Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden formasyonla ilgili önemli bir konuyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere üniversitelerde öğretmen yetiştiren kurumlarda mezun olan arkadaşlarımızın öğretmen olabilmesi için formasyon almış olmaları gerekiyor. Formasyon eğitimi yirmi beş kredilik bir dersten oluşuyor. Sonrasında iki dönemlik bir öğretmenlik uygulaması adı altında milli eğitime bağlı okullarda yürütülen uygulama dersini tamamlamış olan arkadaşlarımız formasyon almış sayılıyor. Peki formasyon zorunlu mu? Evet değerli arkadaşlar, milli eğitime bağlı okullarda çalışmayı düşünüyorsanız, öğretmen olmayı düşünüyorsanız, öğretmen yetiştiren bir bölümden de mezunsanız formasyon almanız gerekiyor. Formasyon programı neye göre yürütülüyor? Tabii ki YÖK'ün Yükseköğretim Yürütme Kurulu'nun almış olduğu bir karar çerçevesinde yürütülüyor. En son yirmi yedi dokuz iki bin yirmi bir tarihli bir YÖK kararı var. Bu YÖK kararında pedagojik formasyon eğitimi sertifika programına ilişkin usul ve esaslar başlığı altında kimlerin nasıl formasyon alacağı belirlenmiş, ilke ve esasları tayin edilmiştir. Bütün üniversiteler formasyon programını yürütürken YÖK'ün bu kararına uymakla yükümlüdür, uymak zorundadırlar. Buna ve Google üzerinden YÖK pedagojik formasyon uygulama ilke ve esasları diye aratarak da ulaşabilirsiniz. Şu anda ekranda açık olan bu ilke ve esaslar. Yani öğretmen olmayı düşünen arkadaşlarımız bu esaslara göre yürütülen formasyon programını almak zorundalar ki altta zaten derslerin, alacağınız dersler de belirlenmiştir. Derslerin kredileri de bellidir. Bu dersleri alarak mezun olabiliyorsunuz. Şimdi burada tabii ki derslerin içerikleri de var dikkat ederseniz. Yani burada derslerin sadece listesi verilmemiş, ders içerikleri de tanımlanmıştır. Değerli arkadaşlar, peki kimler formasyon alabilir sorusu da sık sık karşımıza çıkabiliyor. Kanalımızda aslında bununla ilgili bir başlı başına ayrı bir video da var. Burada da kısaca temas etmiş olayım. E, isteyen o videomuza bakarak oradan izleyebilir. Kimlerin formasyon alabileceğine ilişkin orada bir anlatım mevcut. İsteyen de sizlere bir kısa yolunu göstereyim. Google'a girin. Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmenlik Alanları Atama ve Ders Okutma Esasları diye aratın. Şöyle bir ekran çıkıyor. Talim Terbiye Kurulu tarafından alınan bir karar sayfasına ulaşacaksınız. Burada ilk satırda yer alan öğretmenlik alanları atama, ders ve okutma esasları diye bir şey var. Şöyle bir link var dikkat ederseniz. Bu linkin şuraya tıkladığınız zaman bir P D F dosyası açılacaktır. Burada Milli Eğitim Bakanlığı web sayfası üzerinden öğretmenlik alanları ve bu alanlara öğretmen yetiştiren kurumlar listesi sıralanmıştır. Aşağı doğru inelim. Bakın burada öğretmenlik branşları var. Şu baştaki kısımda atama esas branş. Burada da ise hangi bölüm mezunları bu alanda öğretmen olabilir? Buna ilişkin bir listedir. Eğer sizin mezun olduğunuz okul, şu an okuduğunuz okul bu bölümler içerisinde yer alıyorsa, yani bu branşlardan herhangi birine öğretmen yetiştiren kurumlar arasında yer alıyorsa, şu liste içerisinde yer alıyorsa bu durumda siz de formasyon alabilirsiniz. Formasyon aldıktan sonra da öğretmen olabilme şansını elde etmiş olacaksınız. Evet değerli arkadaşlar, bugün aslında sizlere cevaplamayı düşündüğüm soru bu genel bilgiden sonra formasyon programı uzaktan eğitimle yürütülebilir mi? Zaman zaman arkadaşlar Arkadaşlarımızdan bu minvalde sorular gelebiliyor ve diyorlar ki biz formasyonu uzaktan alabilir miyiz? E biraz da kolaylarına gidiyor tabii ki uzaktan bulunduğu yerden formasyon alabilmek kolay gibi duruyor. Bununla ilgili yakın zamanda bir gelişme oldu. Yükseköğretim Kurulu bununla ilgili bir karar metnini Yükseköğretim Kurulu'na gönderdi. Aslında YÖK'ün genel karar metniyle eşdeğer bir yazıydı bu da. YÖK'ün ilke ve esasları açısından YÖK'ün aldığı daha önceki kararlara göre üniversitelerdeki eğitim programları yüzde otuza kadar uzaktan eğitimle yürütülebilir şeklinde bir genel ilke kararı var. Şu anda yani mevcut üniversitelerde üniversiteler isterlerse yüzde otuza kadar dersleri uzaktan eğitimle verebiliyorlar. Bu yüzde otuzu geçemiyor herhangi bir yeni bir YÖK kararı olmadığı sürece. Şimdi peki formasyon dersleri için de aynı şey söz konusu mu? Evet değerli arkadaşlar, YÖK'ün aldığı karar tam da bununla ilgili. Şimdi ilgili YÖK yazısını açalım. İlgili YÖK yazısında bir üniversitemiz Yükseköğretim Kurulu'na bu minvalde bu konuda bir görüş sormuş ve formasyon derslerini uzaktan eğitimle verip veremeyeceklerini YÖK'ten görüş istemiş bu konuda. YÖK'ün verdiği cevapta da daha önceki kararlara ve daha önceki yazılara atıfta bulunmuş ve üniversitelerde zaten derslerin yüzde otuzu uzaktan eğitimle verilebilir şeklindeki karar hatırlatılarak buradan hareketle denilmiş ki istenirse formasyon derslerinde yüzde otuza kadarı uzaktan eğitim yoluyla verilebilir. Ancak bu konuda iki dersi hariç tutmuş. Bu derslerden birisi özel öğretim yöntemleri ve diğeri de öğretmenlik uygulaması gibi iki ders. Bu iki dersin uzaktan eğitimle verilemeyeceğini, bunun dışındaki derslerin yüzde otuza kadarını üniversiteler isterlerse uzaktan eğitim yoluyla verebilecekler. Peki aklımıza şöyle bir şey geliyor. Tümüyle uzaktan eğitimle formasyon veren bir üniversite olabilir mi? Olamaz değerli arkadaşlar. Çünkü hem YÖK'ün ilke ve esasları hem de YÖK'ün bu yazısı üniversiteler açısından bağlayıcıdır. Hiçbir üniversite formasyon programının tamamını uzaktan eğitim yoluyla veremez. Bazen arkadaşlarımız bu konuda bizlere soru iletebiliyorlar. Uzaktan eğitim yoluyla bunu alabilir miyim diye. Maalesef YÖK'ün bu kararına göre uzaktan eğitim yoluyla formasyonu tümüyle alamazsınız. Çünkü zaten iki dönemlik bir öğretmenlik uygulaması var. Bu uygulamayı milli eğitime bağlı kurumlarda, milli eğitime bağlı okullarda fiilen devam ederek yapmak zorundasınız ki bu öğretmenlik uygulamasında devam hakkınızda bulunmuyor. Bu dersleri bizzat gidip bir rehber öğretmen danışmanlığında uygulamalı olarak öğretmenlik uygulama dersini almak ve başarmak zorundasınız. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü sorumuzda sizlere formasyon derslerinin uzaktan eğitim yoluyla alınıp alınamayacağına ilişkin bir soruyu cevaplamış olduk. Bir başka videomuzda sizlerle yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.